Jandarma Genel Komutanlığı'na, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen genel maksat helikopteri GÖKBEY'in üçüncü teslimatı gerçekleştirildi. Yapılan açıklamada, "Üreten ülkemizin nişanesi gururumuz GÖKBEY'lerimiz ile çok daha güçlüyüz" ifadelerine yer verildi. Jandarma Genel Komutanlığı'na bir GÖKBEY daha teslim edildi. Böylece yerli ve milli imkanlarla geliştirilen GÖKBEY'in üçüncü teslimatı da başarıyla tamamlanmış oldu. Söz konusu gelişme, Jandarma Genel Komutanlığı'nın sosyal medya hesabından duyuruldu. Ailemiz büyüyor, gururumuz katlanıyor, üçüncü Gökbey'imiz aramıza katıldı. Jandarma Genel Komutanlığı envanterinde yerini alacak olan üçüncü Gökbey'imizin teslim alınma süreci tamamlandı. Üreten ülkemizin nişanesi gururumuz GÖKBEY'lerimiz ile çok daha güçlüyüz. Vatana, millete ve Jandarma Havacılık Komutanlığımıza hayırlı, uğurlu olsun.
Az önce Türkiye'nin ilk genel maksat helikopteri GÖKBEY'i TUSAŞ tesislerinden uğurladık. Şimdi de yanımızda özel bir konuğumuz var. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu bizlerle hem bugünü konuşacağız hem de TUSAŞ'ın diğer projelerine ilişkin kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum geçen haftaki terör saldırısı için.
Çok teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz. Ee, geçen haftaki terör saldırısı bizi gerçekten derinden sarstı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Ee,
Bugün çok önemli bir gündü. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Türkiye'nin gurur projelerinden birinde daha bir ilk yaşandı.
evet.
Gökbey'i artık ilk görev yerine uğurladık diyebiliriz. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için gerçekten uzun zamandır beklediğimiz bir gündü. Çok çalıştık. Ee, birçok ilki başardık burada. Kalifikasyon, sertifikasyon prosesleri, bir helikopterin kabul süreçleri ve envantere girişindeki bütün adımları ilk defa bir helikopter için, yerli ve milli bir helikopter için yaşıyoruz diyebiliriz. Ee, çok büyük bir sevinç, gerçekten büyük bir mutluluk. Ee, ekibimi, hem helikopterdeki arkadaşlarımı, hem üretimdeki, hem de bu helikoptere alt sistem sağlayan Birçok firmamızı tebrik ediyorum. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah bu birincisi, ama birincisini de hep beraber kutlayacağımız günde çok yakında görürüz diye ümit ediyorum.
İlkini teslim ettiniz bugün Jandarma Genel Komutanlığı'na.
Evet.
Yıl içerisinde herhalde iki GÖKBEY'in daha teslimi planlanıyor, öyle değil mi?
Ee, evet, önümüzdeki ay ikisini de bitirmeyi planlıyoruz ama belki bir tanesi Aralık'ta olabilir. E, iki tane daha GÖKBEY'i e, bir ay içerisinde e, jandarma envanterini almayı e, planlıyoruz.
Başka hedefler var mı GÖKBEY konusunda teslimatla ilgili?
GÖKBEY'in yirmi, şu anda yirmi altı tane sözleşmemiz var. yirmi altı GÖKBEY sözleşmemiz var. Bunun üçünü işte şu anda konuştuk. üç tane Sağlık Bakanlığımız için var. Onu da iki bin yirmi altı senesinin ilk yarısında ambulans helikopter olarak teslim edeceğiz. yirmi tane de Emniyet Genel Müdürlüğümüze, Jandarma Komutanlığımıza ve kuvvetlerimize teslimatımız olacak iki bin yirmi beş ve yirmi altı yılları içerisinde inşallah. Ondan sonra daha büyük bir paketi bekliyoruz. Yaklaşık olarak bir altmış tanelik paket daha gelecek. Yurt dışından da çok ciddi ilgi var. Şu anda görüştüğümüz ülkeler var. Hem satın alma ama daha çok yerli olarak orada da üretimin yapılması anlamında girişimlerimiz var.
İmza aşamasına gelinen bir e, görüşme var mı?
İmza aşamasında değil ama epey bir teknik olarak, altyapı olarak ilerlemiş görüşmeler var. Belki önümüzdeki sene içerisinde ilk yarısında diyebilirim. Bu konuda da güzel bir bilgiyi sizlerle paylaşıyor olacağız.
Aslında çok görev yelpazesi geniş bir helikopterden bahsediyoruz. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve güvenlik güçlerine hizmet etmeyecek. Biraz önce siz de belirttiniz, Sağlık Bakanlığı, bunun yanında özel sektöre de hitap eden bir helikopterden söz ediyoruz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii yani zaten e, genel maksat helikopterleri, e, helikopterlerin kullanıldığı birçok e, alanda e, kullanabiliyorlar. V I P taşımacılıktan tutun da e, kargo taşımacılığına, e, araştırma, arama kurtarma, e, deniz e, platformlarında, işte gemilerde olsun, e, petrol platformlarında olsun e, birçok alanda kullanılabiliyorlar. E, Gökbey'imizde biz bu amaçla e, e, geliştirdik. E, bu özelliklerini de e, eklemeye devam ediyoruz. Örneğin e, gemilerde kullanılması için çalışmalarımız var. Çünkü panellerin katlanması gerekiyor. Kuyruğun katlanması gerekiyor ki az yer kaplasın. Gemilerde biliyorsunuz yer e, ciddi bir e, önem arz ediyor. O çalışmalarımızı da iki bin yirmi altı içerisinde tamamlamayı hedefledik. İnşallah hem deniz kuvvetlerimize hem de ilgili bütün birimlerimize onların gerek duyduğu miktarda, özelliklerde helikopterlerimizi e, teslimatını yapacağız. E, hep beraber e, bu e, güzel anları da yaşıyor olacağız.
Ee, Bugün ayrıca gurur anları daha yaşadık. Hem Anka üç, Hürjet ve Hürkuş'un üçlü bir kol uçuşu gerçekleştirildi.
Evet. Evet.
Merak ettiğimiz bazı konular da var. TUSAŞ'ın geliştirip ürettiği bazı yine havacılık ürünleri söz konusu. Onlardan biri Milli Muharip Uçak Kaan, e, Anka üç, Hürjet gibi. Bu projelerdeki son durum ne? Kaan'la başlayalım isterseniz, Milli Muharip Uçak'la.
Ee, Kaan bizim zaten e, en büyük projemiz. Sadece bizim değil, Türkiye'nin en büyük projesi. Çünkü o, e, o projede biz Türkiye'de bir ekosistemi oluşturuyoruz. Tamamı yerli e, olması gerekiyor ki başka hiçbir kimseye, yurt dışına bağımlı kalmayalım. Şu anda e, Kaan'ın birinci prototipinde ve ikinci prototipinde e, kullanılacak olan alt sistemlerin motor ve fırlatma koltuğu dışında hepsi yerli olacak. İlerleyen e, yıllarda da e, T İ ve T R motor firmalarımız motorunu geliştirmekte, e, geliştirmeye başladılar. Fırlatma koltuğunu da yine yerleştirerek esasında iki bin otuz yılına kadar e, biz birçok şeyi yerli olmuş olarak yapmış olacağız. E, önümüzdeki senenin sonunda da iki tane Kaan prototipimiz e, havalarda olacak. Onlar bizim test prototiplerimiz olacak. E, üçüncü, dördüncü ve beşinci prototiplerde onu takip eden günlerde ve e, aylarda e, tekrar envantere, test, e, al, teste alınacaklar ki iki bin yirmi sekiz yılında e, söz verdiğimiz gibi Blok on e, e, Kaan'ın, Kaanlarımızı hava kuvvetlerimize teslim edebilelim. Şu andaki hedefimiz inşallah iki bin onda ilk teslimatı hava kuvvetlerine yapmak.
Hürjet'in gösteri uçuşunu da gördük. Hürjet'le devam edelim. O projede son durum ne?
Hürjet e, geliştirilmiş ileri bir e, eğitim platformu, eğitim uçağı. Jet uçağına geçişteki en son adım. E, savaş uçaklarındaki pilotların, savaş uçakları için eğitimlerini aldıkları bir platform. Şu anda birinci prototipimiz e, geçen seneden beri uçuyor, e, Nisan'dan beri. İkinci prototipimiz de e, şu aralar, bugünlerde esasında uçacak. E, onun hazırlıklarını da tamamladık, bitirdik. Bu silahlı e, konfigürasyon olacak. E, jet, jet uçağı olarak hem eğitim hem de hafif taarruz görevlerini e, yerine getirmek üzere tasarlanmış bir platform. E, bildiğiniz gibi geçen hafta da e, ses hızını geçti. E, bu bizim için yine bir ilkti. E, Türkiye'de geliştirilmiş, üretilmiş bir uçağın ilk defa ses hızını geçiyor olması ayrı bir gurur kaynağı. Bundan sonra e, bu testlerimiz hızla devam edecek inşallah. İhracat e, çalışmalarımız da çok e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Birkaç tane ülke şu anda Yakından ilgileniyor. Hatta birçok ülkeyi geride bıraktığımızı söyleyebilirim yarışmada. Belki ilerleyen aylarda bunun da haberini e, inşallah paylaşıyor olacağız.
Anka üç yakın bir zamanda ilk atış testini de başarıyla gerçekleştirdi.
Evet.
O projede son durum ne? Yakında yine bir e, başarılı bir test haberini sizden alabilecek miyiz?
E, Anka üçte iki tane platformumuz var. E, tüm testleri hızla e, bitirmeye çalışıyoruz sene sonuna kadar. E, bu kapsamda geçen sefer, geçen e, de attığımız Tolun mühimmatının e, dahili yuvalardan atışı, atış testini gerçekleştireceğiz Kasım ayı içerisinde. Bu önemli bir e, adım çünkü görünmezlik için e, silahların, mühimmatların içeride olması lazım. Dışarıda oldukları anda e, radarlarla görünüyorlar. E, onu da başarıyla e, tamamlayıp e, uçuş zarflarını da kırk bin feet ve hız zarflarını açtığımız zaman artık hava kuvvetlerimize bir deneme e, sürecine girmeyi planlıyoruz. Konuşmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki senenin sonuna da yine ilk teslimatlarımıza başlarız diye e, çalışıyoruz.
Bugün tüm Türkiye olarak bir Cumhuriyet Bayramı hediyesini aldık. GÖKBEY'in ilk teslimatı gerçekleştirildi. Yakında böyle bir e, yeni bir haber duyacak mıyız? Tuşa, TUSAŞ üretimi bir ürünün e, gökyüzüyle buluşacak olması veya envantere katılacak olmasıyla ilgili.
E, bu
T R T Haber ekranları aracılığıyla tüm Türkiye kamuoyuna vermek istediğiniz bir müjde var mı?
e, demin de bahsettiğim gibi bizim esasında ikinci Hürjet prototipimiz bu aralar uçacak, daha uçuşunu yapmadı. Bugünlerde e, onun da uçuşunu bekliyoruz. Bir ilk olacak. E, bu platformlar bildiğiniz gibi çok uzun süren e, testler, geliştirmeler sonucunda envantere katılabiliyor. Biz gerçekten geçtiğimiz senelerde çok ciddi atılımlar yaparak şu anda dört tane bir platformu aynı anda e, uçurduk. Bir sene içerisinde. Bu Kaan, Hürjet, Atak iki ve Hürkuş. E, Atak ikinin yerine şu anda
Evet, Atak ikiyi unuttum aslında. Atak ikiyi de son olarak sorayım ben.
Atak iki ile e, aynı zamanda onun kardeşi olan on ton genel maksat helikopterimizin geliştirilmesi aynı anda başlamıştı. Şu anda ihtiyaçtan dolayı hava e, kara kuvvetlerimizin veyahut da bütün e, kuvvetlerimizin artı Orman Genel Müdürlüğümüzün ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak e, on ton genel maksat helikopterimizi bir adım öne aldık. E, iki bin yirmi altıda ilk uçuşuna başlayacak e, bu helikopterimiz. iki bin yirmi sekizde de inşallah e, Orman Genel Müdürlüğü'nün envanterine girmiş olacak. Ondan sonra da diğer e, kuvvetlerimiz, işte kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, jandarma veya e, işte deniz kuvvetlerimiz de bu helikopteri e, bekliyorlar, ihtiyaçları var.
Bu ihtiyacı da biz inşallah e, ilerleyen yıllarda yirmi dokuz otuz ve sonrasında e, karşılayacağız. Yaklaşık olarak üç yüz civarında bir helikopter ihtiyacı e, tahmin ediyoruz, hesaplıyoruz. Bunun bir o kadar daha e, yurt dışında olacağını e, biliyoruz. E, o konuda çalışmalarımız da devam ediyor.
Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. E, gerçekten bugün çok anlamlı bir gün oldu. E, bugün günlerden Gökbey dedik. E, İnşallah ilerideki günlerde Gökvatan'da hizmet ederken her tarafta e, göreceğimiz günlerde yakındır diye e, düşünüyorum. E, herkese selam ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Biz de inşallah ilerleyen günlerde yeni bir ilklerle TUSAŞ üretimi, yerli üretim ve milli imkanlarla iyileştirilen ürünlerin ilkleriyle burada sizlerle birlikte olmaya devam ederiz diyelim.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Evet, TUSAŞ tesislerinde Gökbey'in ilk teslimat töreni ardından TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu bizlerleydi. Hem Gökbey'in teslimat törenini konuştuk hem de yine TUSAŞ tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen savunma ve havacılık ürünleriyle ilgili son bilgileri kendisinden aldık diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.